Türkiye Trakya tarafından işgale başladı. Türkiye Trakya'yı geçirdi. Bulgaristan Azerbaycan'a savaş ilan etti. Böylece Türkiye Bulgaristan'a savaş ilan etti. Sonra Ermenistan savaşa girdi. Ermenistan Türkiye ve Azerbaycan tarafından darlandı ve isyanla saf dışı kaldı. Bu arada Türkiye Kıbrıs'ı ele geçirdi. Sonra Türkiye Bulgaristan'ın Burgas bölgesini ele geçirdi. Yunanistan'ın Selanik'ini ele geçirdi. Yunanistan Azerbaycan'ın çıkarmasıyla saf dışı kaldı. Bulgaristan Türkiye'nin büyük gücüyle ağır yenilgi aldı ve barış istedi. Barış Antlaşması, Türkiye'nin büyük hayalindeki topraklar Bulgaristan ve Yunanistan'ın elinden alınıp Türkiye'ye verilecek. Azerbaycan çıkarma attığı yerdeki her yeri alacak. Ermenistan Türkiye ve Azerbaycan arasında bölünecek. Bulgaristan ve Yunanistan bu kadar gereksiz bir savaştan dolayı Türkiye ve topraklar.